Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Abi
Geçen bölüm fail olduk bayağı bir.
aynen bayağı bir fail olduk. Bütün itemlerimiz gitti hatırlayacağınız üzere arkadaşlar ve bir şeyler toparlayacağız artık. Taş maş abi.
Şimdi gittik geçen gün bir de altın kazma yaptık.
Özellikle
O da hemen bitecek birazdan. Ben biraz taş toplamıştım. Al kırıldı. Abi ben hemen yukarıda bir crafting table varmış zaten.
aynen crafting table ver sen oradan iki tane bana da yapsana Cem ya.
Abi yapıyorum. Taş kazma yapıyorum ben iki tane.
Aynen taş kazma yap. Ya buradan da o evet demir buldum. Yok lan demir değil altınmış, tamam demiri de buldum.
Abi al al demiri.
Abi gitti.
Neredesin abi gel. Al.
Abi sen aynen tamam abicim çok güzel.
Attım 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 geri dön.
Evet şu demirleri bir toparlayalım da Cem senle birlikte bir demir kazma falan olayına girelim ya. Ulan
Abi demir kazma şart.
Cem'cim orası tam bir tuzakmış ya.
Abi vallahi gittik hıyar gibi.
Vallahi bütün itemler de gitti. Hani ölünce itemlerimiz gitmiyor falan.
O yüzden rahattım da ben al işte gitti.
Aynen ben de rahattım. Yalnız taklaya geldik abi.
Ne oldu düştün mü?
Ben zaten hep rahatım oyunda gerçi. <laughs> Sıkıntı yok. Evet abi şimdi buraları bir lootlayalım. Evet bayağı bir demir buldum ben Cem.
Ben de buldum abi bak hala bulmaya devam ediyorum.
Oo çok güzel.
Kaç tane buldun abi?
Abi hemen şöyle bakayım. 3 tane bulmuşum.
3 tane mi? Dur bekle. Bende de 5 8 bir tane daha bulalım abi.
Oo bayağı var. Evet ben buldum şu an.
Gel o zaman abi al. Yani al o zaman gel.
Tamam abi. Hemen bir demir olayına girelim seninle ya. Ben böyle taş maş abi uğraşamayız biz böyle taşlarla falan ya.
E tabi abi taş nedir ya? Ama taş da işte şey için lazım.
Ne için? Diamond için değil mi?
Yok abi ne <laughs> ne diamond'ı ne diyorsun ya?
<laughs> Ne ama şu şimdi var ya adamlar fıtık oldular değil mi?
Şey için abi ya ne denir? Blok olarak kullanacağız hani diğer küplere gitmek için.
Aynen.
Onun için lazım da yukarı nasıl çıkacağız ya?
Abi biz zaten bayağı bir karman çorman geldik buraya ya.
Ya aman dümdüz kalsan ya.
Aynen şuradan çıkacağız ya dur.
Ben böyle çıkıyorum abi.
Tamam çık abi ben de şöyle bir olaya gireyim bakayım.
Bir dakika çıkışı buldum. <laughs> Gel gel burada.
<laughs> Aynen. Hop lan dur. Taklaya gireceğiz dur.
Evet abi şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Minecraft maceramıza 8. bölüm mü oluyor hocam?
Abi bu kaç?
8. bölümle devam ediyoruz. Abi sen ocak mı yapıyorsun?
Şey abi bu arada ocak yaptım da şey demirleri pişireceğim. Koy abi demirleri aynen.
Aynen aynen attım abi.
Labirente gitmeye hazırlanıyoruz şu an abi.
Aynen oyunun başından beri labirent olayını merak ediyorduk.
Biri şey demiş bu arada. Labirentte bayağı 5-10 bölüm geçirirsiniz falan demiş. Çok karışıkmış abi.
Ciddi misin? Olsun abi, ben karışık olayları severim. Biz karışık olayların adamıyız Cem.
Yani aslında abi vurma şu tavşana bak.
Taklacı. Taklacı. Evet. <laughs>
<laughs> Ben kendime şey yapıyorum.
Evet abi dinliyorum seni. Bu arada arka planda güzel bir müzik çalıyor. Arkadaşlar demişler ki abi müziği kapat falan filan. Yok abi müzik güzel, ben müziği seviyorum. Şu an ne güzel böyle dinlendirici bir müzik var.
Müzik kapatılmaz abi ya.
Ama biraz sesini kısabilirim aslında.
Aynen sen kız zaten şu an şeyler pişiyor abi.
Aynen şöyle yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Aynen evet. Böylesi daha iyi.
Kaç tanesi pişmiş?
Evet 3 tanesi pişmiş, alayım ben ona.
Dur abi ben hemen sana yapayım 2 dakikada.
Tamam lan ben alana kadar sen kaptın bile. <laughs>
Abi al bu senin.
Ya bu.
Neredesin? Bak 2 dakikada kayboldu.
Abi geliyorum. Lan oğlum ata binecektim. Bir dakika dur geliyorum. Taklacı. Geldim.
Attım abi.
Hop. Evet abi kaptım. Çok güzel.
Bunlar da pişsin yanımıza alırız.
Tamam. Bir tane de kürek mi yapsaydık?
Ya kürek. Ya ben şeyi aldım abi.
Gerek yok.
Crafting table falan yanımızda. İstediğimiz zaman istediğimizi yaparız yani.
Tamamdır abicim.
Şimdi az kaldı. Şunlar da pişsin.
Aynen. Arkadaşlar gizemli küpe doğru bir yolculuk yapacağız bakalım. Hadi. Hop.
Sen de abi toprak falan al da ne kadar küp şeyimiz olursa.
Aynen. Sen elinle mi alıyorsun toprakları?
Ben elimle alıyorum. Bende kürek yok. Kaz, kaz.
Bende de yok. Ben de taşla alıyorum abi.
Abi kazmayla alma da.
Yok ya kazmayı buna harcamıyorum. Lan taklacı çekil şuradan ben. Öküz gibi adamsın ya. Neyse uçtu abi. <laughs>
Abi gel gidiyoruz.
Gidiyor muyuz abi? Tamam bende taş var ya.
Evet abi.
Evet abi çektim kılıcıma. Önümden çekil kardeş. Hayırlı yolculuklar Cem.
Abi gitmeden önce aslında <laughs> bir de bizim yemek almamız lazım.
Yimah mı? Oo lan yemeğim bitmiş benim.
Abi işte o yüzden.
Neredeydi yimahlar?
Biz bayağı bir bulduk hatırlıyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Biz abi onları...
Şuraya attık galiba ya.
Gel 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 hatırladım gel.
Abi. Oğlum açlıktan öleceğim ha. Hiç bakmıyorum tabii açlık barına falan.
Ben de çok fazla koşup zıpladığım için.
Ha evet, bu taklacı köylülerin orada değil mi?
Aynen bizim Karadenizli Temel abinin orada abi.
Elim. Aynen abi, Temel ve Dursun'un mekanına gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abi
Abicim evet, şöyle bir çıkalım yukarı.
ha bizim buğdaylar falan da olmuş da gerçi şu an
Bu köylüler öldüğü zaman spawn olmuyor değil mi tekrar?
yok olmuyor da bize köylü spawner da var. Bir tane diamond var dursun.
Abi bal kabağı turtası doyuruyor mu?
Abi gel bak sana ne yapacağım ben. Çık abi oradan.
Oo bayağı bir doyuruyormuş.
Dur, dur.
Pasta mı yapıyorsun?
Al ye abi.
Evet yedik abi.
Abi yanına da al istediğin kadar.
Aldım aldım.
Aldım ben de ekmek. Tamam hadi gidiyoruz abi.
Aldım abi. Hadi abi gidelim. Diamond'ımı çektim. Diamond'ım şekil. Önümden çekil kardeş. Evet.
Diamond abi o Diamond.
Diamond muydu abi?
Aynen.
Emerald. Gast.
Ghost. Aa iron varmış burada.
<laughs>
Dur. Şunları da al.
Iron'ı al abi istersen. Çünkü sende crafting table var.
Oo burada bayağı bir şey yapmışız bize. Neyse abi hadi gidelim çok uzattık.
Aynen. Abi şey alacak mıyız yanımıza, meşale?
Ulan <laughs> Allah'ım ya sürekli bir şey unutuyoruz var ya.
Aynen abi. Meşale alalım ya.
Abi bize kömür vardı. Hepsi gitti hatırlıyorsun değil mi bizim kömürler?
Yapma be.
Öküz gibi kömür vardı. Burada şey var ben yapıyorum biraz.
Tamam abi sen meşale yap, bana da ver.
52 tane yaptım abi.
Oo çok iyi abi. Yarısını ver bana.
Gel.
Split yap abi. Ulan adama oyun öğretiyoruz hadi.
Al yeter o kadar sana.
<laughs> Fazla bile. Hani lan nerede oğlum bu? Ha tamam almışım. Tamam.
<clears throat> Burayı aç.
Evet Cem.
Hazır mısın abi?
Hazırım abi. Hadi bakalım.
Abi yapma yapma bak. Kazmayla yapma kızacaklar sonra.
Ha, olsun oğlum. Kazmadan başka elimizde bir şey yok ki. Neyle yapacağız başka? Normal çıplak elle oluyor mu?
Bende balta var. Abi <laughs> bir gelsene şuraya.
Oğlum bunlar ne?
<laughs> Bunlar yeni.
Oha. Yok abi ben buraya girmem. Spawn olmuşlar abi.
Abi gel gel gel. Abi bakmadan çok dokunmadan gel. Sakın vurma. Hiçbirine vurma abi bak.
Oğlum neyine bakmayayım ben bunların?
Ya bak bir şey olmaz ya. Bak vurursan hayatımız kayar.
Oğlum taklaya geleceğim. Dur çekil lan. <laughs> Oğlum ne oldu, gelemiyorsunuz değil mi? Bak şimdi bak ne yapacağım Cem.
<laughs> Abi patlatma yine bizi.
Bak. Bak bak.
Abi vurma vurma gelirler bak. Vallahi gelir.
Abi yok yok bak. Bak. Hop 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 hop. Lan taklaya geleceğim.
Aa, <laughs> al işte ya.
Taklaya geleceğim. Ulan taklaya geldim ya.
Abi ya.
Ulan taklaya geldim Cem.
Abi gitmedi değil mi şeylerin?
<laughs> Ulan ben risklerin adamıyım dedim ama yok gitmedi abi.
Abi dur, biz o zaman nasıl gideceğiz? Gel şuradan gidelim.
Ulan ulan ne?
Madem öldük.
Aynen aynen. Ne zaman bunlara şey yapsam saldırsam beni taklaya getiriyorlar. Neredesin abi ya?
Yukarıdayım abi, gel yukarıdan gidiyoruz.
Lan ne ara çıktım be kardeşim. Ben de aşağıya iniyorum keko gibi.
<laughs>
Evet hadi bakalım Cem. Yıllardır beklediğimiz gizemli küpe doğru ilerliyoruz. Cem orada aynen.
Gizemli küpe mi?
<laughs> Yok gizemli kolye abi.
Abi
Gizemli bilezik. Şimdi <laughs> oğlum dur ya.
küpe falan yakışmıyor. <laughs> Ne cıvıttı baba ya.
<laughs> Aynen. Aynen aynen. Şimdi abi yani burada Herobrine olabilir mi Cem?
Yok abi, sanmıyorum Herobrine olduğunu da.
Oğlum çok takla bir yer gibi görünüyor lan orası.
Abi bak kocaman ya, öküz gibi baksana.
Aynen abi. Yani bildiğin öküz.
<laughs>
<laughs> Yalnız sen bak geriden yapıyorsun.
Abi şey var mı?
Taşın mı bitti?
Taş bitti, toprakla devam edeceğim de dur.
Ya işte abi bana düşersin öyle. Ben yaparım ya. Sıkıntı yok.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya bırak abi sen şimdi bak çok yanlış yerden gidiyorsun ama tam değil, şeyi ortalayamadın.
E yine döneceğiz ya. Allah Allah, bak kızdırma beni.
<laughs>
Abi bitti bak. <clears throat> Şeyim bitti.
Bitti mi? Al abi vereyim.
Abi onu vereceksin de aşağı düşmesin o.
Yok tam önüne atıyorum.
At abi.
Dur hatta deneyelim dur. İlk önce atmayayım bunu.
Bir tane at da önce.
Toprak atayım.
Tamam, oluyor oluyor, tamam. Onu da
Al abi bunu da attım. Aynen.
tamam. Eyvallah. Bu kadar yetecek mi bilmiyorum ama.
Abi yeter herhalde ya. Yetmezse var ya <laughs> burada taklaya geliriz yemin ediyorum. Geri dönmek istemiyorum buradan.
Hile de kullanmadık ya en azından.
Abi niye hileli kullanalım ki ya?
Ne bileyim abi.
Yok abi hile yaptıktan sonra bu oyunun ne anlamı var? Tamam lan çok fazla gittin oraya.
Bak lanlı lunlu konuşma.
<laughs> Bak benimle lanlı lunlu konuşma sen. La, öyle şşt, var ya. <laughs> Böyle gider yapar. Var ya adam değilmişsin ulan falan. Abi şimdi yetecek değil mi Cem?
Abi yetmeyecek de bende tahta vardı.
Ben böyle aynı ibiş gibi geliyorum <laughs> peşinden ama.
<laughs> Abi yok, tahta var ya bayağı 64 tane, onlarla yaparız.
Aynen. Abi su, ateş, toprak, tahta.
Tahta mı?
<laughs> Aynen abi 5 element. 4 element. Lan beşincisi nerede? Evet beşincisi tahtaydı işte.
Ha, neyse tamam ya, yine gecenin bu saatinde espri yeteneğim <laughs> yerlerde sürünüyor.
Abi bence sen bırak yani. Espri falan yapma bu saatlerde.
Aynen ya. Oğlum içerisi çok karanlık lan.
Bakayım. Abi harbi o ne ya? Girişe bak.
Oğlum biz nasıl? Evet arkadaşlar.
Sonunda geldik ya. Bekleyiş sona erdi.
Aynen ya. Aynen o uzun bekleyiş sona erdi.
Abi dur dur.
Hatta ben ilk meşaleme... Lan dur. Oğlum burada...
Abi sessiz uyuyor musun?
Aynen aynen.
Dur dur. İç, kılıç mılıç var tamam ok. Gerçi senin ok gitmişti değil mi?
Oh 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 oh. Çok güzel abi.
Bu benimdir abi bu ok. Sen şeyleri al. Müzik CD'si var, ben bunu alayım.
Bu ne ya? Müzik CD'sini ne yapayım oğlum ben burada?
Abi belki ne bileyim belki bir işe yarar. Şimdi dalıyor muyuz abi?
Abi fullüz. Botlar sende mi lan?
Yok bende değil abi. Bot yoktur belki.
Ben de bir tane chest aldım. Oo kuru kafa var lan. Bir dakika şunu alayım ben.
Giy abi onu hatta.
Aynen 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 giyeceğim ben onu abi.
Ama onu giyince şeye gitmiyor mu?
Gidiyor değil mi? Yok lan ben onu almayayım.
Heh, onu bana ver ben giyeyim o zaman abi.
Abi senin Batman güzeldi ama al. Yani altı şişhane üstü bilmem ne. <laughs> Bak bakayım bana. Taklacı. Evet güzel taklacı.
Dur bakalım.
Abi hadi bakalım.
Evet. Abi şimdi meşale dikelim de şimdi görülmesi zor oluyor şeyde.
Aynen abi. Dur ben şu.
Oha bir sürü kapı abi, ayrılmamamız lazım.
Aynen abi.
Abi hangi kapıdan gideceğiz, nasıl gideceğiz şimdi?
Abi ben genelde böyle hayra çıksın diye hep sağ kapıyı tercih ederim. <laughs> Gel buradan gidelim.
Abi Creeper.
Hop <laughs> lan oğlum.
<laughs> Abi.
Lan oğlum. Takla gireceğim. Dur takla gireceğim.
Abi öldürsene gözünü seveyim.
Takla gireceğim. Taklaya gireceğim. Dur. Hop taklaya geldi.
Abi hayra çıksın.
Oğlum. Aynen lan ne hayırmış be.
<laughs> Bir şey yok değil mi?
Burada aynen bu nedir abi?
İksir şeyi abi de yok. Gel gel buradan da böyle gidelim.
Oğlum buradan da bir kapı gidiyor ama. O içeride gel gel sandık var.
Abi ayrılmayalım. Dur dur abi bekle dur.
Lan ne oldu?
Sen neredesin? Abi bak burada ayrılırsak en ufak ayrılmada şey yapar bak.
Kayboluruz değil mi?
Kayboluruz. O yüzden kesinlikle ayrılmamamız lazım.
Ama bu chest niye beni başa gönderiyor tekrar? Şuna bir tık.
İşte şey o abi, labirent öyle. Tuzaklı chest seni başa gönderiyor.
Oo, oğlum ne ayaksınız siz ya. Hadi gel.
Labirentin dibinde olduğunu düşünsene onun. Sonuna gelmişin başa gönderiyor seni.
Of. Of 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 harbiden. Şuralara atak.
Abi şey Creeper geliyor.
Aynen.
Sen neredesin bu arada?
Arkadaşlar abi burası gayet güzelmiş ama ya. Bayağı bir gizemli bir yer.
Gel abi.
Oğlum bir dakika lan zombi sesi duyuyorum.
Bak sana söylüyorum. Crafting table'lara sağ tıklama abi. Hiç gerek yok.
Tamam.
Biz yine başa döndük galiba. Buradan gidelim.
Aynen.
Burada ne var?
Aynen abi.
Abi burada değişik ya burası. Hiç gitme.
Hop!
Abi ne atlıyorsun sen?
Lan oğlum. <laughs> Lan oğlum. Dur. Taklaya gireceksin.
Abi ben ölmek üzereyim. Beni bir korur musun?
Tamam.
Dur ben bir yemek yiyeyim ya.
Sen yemek ye de abi. Burada zaten başka eleman yok gibi görünüyor. Oğlum bizde küp de yok lan.
Bende var abi. Gerçi burayı parkur yapmışlar.
<laughs> Ben parkur uğraşıyorum orada 2 dakikada.
Aynen abi, sen ne parkurundan bahsediyorsun? Abi ne iş? Press mi diyor?
Press mi diyor. Basalım mı abi? Şunları al önce sen istersen.
Oo ne iş? Bunlar ne işe yarıyor ki abi?
Villager var. İşte kitap mitap. Sen 2-3 tane al abi. Kitapla yumurtayı unutma da.
Tamam, yumurtayı aldım abi.
Onu da ben alayım, tamam. Dur kemikler işe yarayabilir.
Press mi?
Basıyorum abi.
Bas abi.
Ne oldu? Sen de bas. Sağ mı tıklanıyor acaba? Bir çıksana abi.
Abi ne iş?
Aha dur dur. Basma sesi geldi. Abi ne oluyor ya?
Evet bastık.
E, <laughs> direkt abi.
<laughs>
Bir şey yok o zaman, gel abi.
Abi manyak mısınız oğlum? Bizle dalga mı geçiyorsunuz lan siz?
Gel gel geri dönelim buradan.
Aynen abi de geri dönelim buradan hadi.
Dur abi ben şöyle yapayım. Yalnız burası harbi çok karışıkmış ya.
Evet abi labirent. Aynen bayağı bir karışıkmış Cem ya.
Abi geçtiğimiz kapıları açık bırakalım, tamam mı?
Aynen. Gel abi, bu sağda bir kapı var.
Sandık var, bakıyorum. İçinde iksir var abi. Gece görüşü aldım.
Tamam.
Of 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 kapılara bak.
Abi hangisine gireceğiz bunların? Çok.
Şuradan bir bakalım. Aa yukarı mı çıkıyor? Yok, boş. Burası boş abi.
Tamam. Buraya bir bakalım.
Burası da aynı. Burası da aynı. Burası neymiş? Burası da aynı. Burası da
Nereden çıkıyor abi burası?
buradan değil o zaman, geri dön.
Bu taşları kıramıyor muyuz?
Taşları kırmayalım ama labirenti bozarız.
Aynen.
Sen peşimde misin abi?
Aynen aynen ben geliyorum abi. Takipteyim.
Abi yine aynı yere çıktık. Geri dön.
Çok fena takipteyim abi. Geri gel.
Abi ne yapacağız? Gözünü seveyim. Biz ona basınca ne oldu acaba ya?
Oğlum şurada bir yer şey oldu. Ha bir dakika.
Ben yaptım ya.
Sen mi yaptın?
Aynen.
Çit gibi bir şeyler oldu abi ha. Oğlum biz çok taklı bir yere geldik ya.
Abi benim kafam döndü şu an, biliyor musun?
Aynen benim de.
Dur şimdi bak, burası giriş.
Şöyle bir ileri geçelim bakalım.
Ya buranın bence açılması lazım bak. Burada sanki sistem gibi şeyler var.
Açalım abi bir tanesini. Gel şu ilk kapıyı açalım.
Şeyle mi, kırarak mı?
Aynen aynen gel be.
Gel ya gel kıralım bir. Kır abi.
Oo, redstone çıktı. Evet evet gördün mü?
Sakın sakın bozma, sakın bozma abi. Şeyi sistemi bozarsan kötü olur bizim için.
Tamam bunu
Gel gel gel, buldum abi yer.
buldun mu? Evet buraları kazıyormuşuz abi biz. Abi ne iş? Abi zombi kaynıyor burada ha.
Abi tünelin ucu bombok bir yere <laughs> çıktı abi.
Oo bu ne lan?
Bir dakika, at sesi var.
Oğlum.
Sen neredesin ha? Bu değil misin?
Abi ben bir dakika.
Gel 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 gel. Vur abi, vur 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 vur.
Hop taklaya gelecek. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Of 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 şuraya bak.
Abi oha.
Bu ne lan? Ne oldu?
Atı görüyor musun?
At kafası. Dur bakayım bir. Şuraya bir şey. O ne lan? Kuru kafa at mı lan o?
Abi vay be. Ulan ben bunu gerçek hayatta görmedim. Yani <laughs> gerçek hayatta zaten görmedim de.
Aynen. <laughs> Kuru kafa at abi.
Yani Minecraft'ta olduğunu biliyordum da görmemiştim.
Zombi at. Aynen zombi atı gördük abi.
Abi yemeğine dikkat et bak. Sen ölürsen ben de gidiyorum.
Yok yok yemeğim var ya. Şurayı bir şekillendirelim. Gel bakayım Cem. Oğlum bu ne lan?
Geliyorum.
Creeper kafası var. Ben bunu alacağım abi. Evde saklarım.
Abi burada da şey at var bak. Burada da değişik bir at var.
Ne abi o? Yeşil at.
Vay anasını be.
Lan amma at koymuşlar lan buraya. Çık abi çık.
Gel buradan abi bak, burada da kapı var.
Aynen.
Oo, burası büyük bir salon.
Abi ne iş? Creeper kafası var.
Burası da bir açılıyor. Bunu açan bir devre var büyük ihtimalle de biz kıralım abi direkt.
Abi bana bak bir.
Abi gel gel.
<laughs> Korktun değil mi? Creeper zannettin beni.
<laughs> Yo.
Ya bırak işleri.
<laughs> Gel gel abi.
<laughs> Abi geliyorum bir dakika.
Aha buton var, bastım. Bir şey açıldı. Ne açıldı?
Abi ne iş? Ne açıldı lan?
Abi gel. Oha oha oha, gelme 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 gelme.
Hop ne oldu? Ne oldu?
Girme abi, kaç kaç kaç.
Hop <laughs> taklaya geldi. Abi sen öldün mü?
Öldüm abi.
<laughs> Ben ölmedim abi.
Ben şu an hop buradayız.
Abi taklaya geldik ya.
<laughs> Abi
Neyse abi. O zaman şey yapalım Cemcim.
ne yapalım abi?
Olaya bir sonraki bölümde mi devam edelim? Ne yapalım?
Gel girişine kadar gidelim, orada bitirelim abi olayı.
Aynen aynen. Arkadaşlar ya ama yani biz daha 3-5 tane kapı açtık lan. Çok büyük bir küp. Biz
Abi aşağı doğru ineceğiz büyük ihtimalle. Baksana biz yukarıda başlıyoruz, aşağı ineceğiz.
aynen aynen bir 10 bölüm <laughs> küpte geçecek galiba.
Ya biz kıra kıra gideriz be abi.
Aynen aynen. Biz bu küpün gizemini çözeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet şöyle bir yukarı doğru çıkalım abi.
Hop.
Aşağıda ne vardı Cem? Ben göremedim ya.
Abi aşağıda ne vardı? Yani ben de hatırlamıyorum ki, tam bir şey göremeden öldüm.
<laughs> Gelme gelme deyince ben de dedim lan.
Ha, Creeper'lar falan vardı, o yüzden geldim.
Aynen Creeper'lar vardı.
Evet abi. Ne yapalım Cem'cim?
Bitirelim abi burada.
Aynen. Bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Gizemli Küp'te bundan sonra devam edeceğiz. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. İlerleyen bölümlerde hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.